Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Videomuza sizlerle bugün birlikte Klan Kalemi tanıtacağım. Bugün de hiç kimse yok. Ee, hadi videomuza geçelim. Öncelikle burası kalemizin girişi. Böyle, böyle değil tabii ki de. Ben birazcık geriden başlattım videoyu. <clears throat> Hadi geçelim. Ee, burayı ilk girişi gördüğünüz gibi normal işte böyle sandıklar falan var. Böyle çiftçimiz var orada. Neyse arkadaşlar iç, içine geçelim. Böyle içinde de böyle şeyler var işte. Böyle kapılarımızı kapatalım. Burası toplantı odamız. Burada işte geliyorum burada. Oturun. <laughs> Şaka şaka öyle değil. Herkes buralara oturuyor böyle. Dırırırır. Böyle toplantı yapıyoruz diyelim işte. Daha çok kişi yok. Hiç kimseyi almadık klana. Burası işte değişik bir yere gidiyor. Ben de bilmiyorum. Kaleye aldığım arkadaşlarım bilmiyor. Şaka şaka. Bu da ney böyle? Ben burayı hiç anlamadım. Böyle olsa daha mantıklıymış da böyle yapmış. Ee, şimdi arkadaşlar burada da sandık odamız. Sandık odamıza geçelim. Siz bunu alalım. Böyle işte arkadaşlar gördüğünüz gibi chestler falan. Chest orası normal. İşte bildiğiniz gibi. Sonra burada gidiyoruz işte böyle çıt lapis. Burada şimdi bizim bir tane daha chest odamız var diyeyim. İki tane altlı üstlü. Buraya bir tane asansör yapmam yok mu? Şu iki şey arasına sulu. Böyle chest odası bu da işte daha düzenlemedim. Burada da işte flamalarımız var. Burada işte şeye gidiyoruz. Klan kaleleri yani üye kim var falan. Onları görüyoruz. Bu arada chat'i kapattım. Chat normalde ben de açıkta bu videoluk kapatayım dedim. Hop hop. Hı hı. Burada işte böyle böyle var. Ee, bura klan kurucu yaptım. Burada işte camlar bir şey yapmaya çalıştım oraya da. Burayı ben ben bile görmedim şunu. Yani onu ben de görmedim de. Burada işte otomatik farmımız var. İksir farmımız. Böyle arkadaşlar. Hemen bir tarafımıza geçelim. Bu videoda bir tane de bir tane şifremiz var. Eğer bu şifreyi bulan arkadaşlar da yani söyleyeceğim birazdan. Video sonuna doğru söylerim. Bulan arkadaşlar iki kişiye elli k yani yüz k atarız. Hatta dört kişiye beş beş kişiye ellişer k atalım arkadaşlar. beş çok mu oldu? Yok az. iki yüz seksen bir de o birazdan bir M olur. Hatta iki M.
Bu da işte dört tane spawner'ımız var. üç tane kalacak. Bir tane daha yeni kalemize geçeceğim. Ee, yeni kaleye geçeceğim. Oranın da videosunu çekerim. Elbet bir hafta sonra falan alacağım. Ya da alırım bugün işte. Böyle arkadaşlar. Ee, eğer siz de kanalımıza katılmak istiyorsanız ee, Discord'umuza gelerek katılabilirsiniz. Ee, bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Klan Discord'umu da altta bırakırım. Orada kırk kişilik P V P ekibimiz de var. Onu da gelmek isterseniz tabii ki de gelebilirsiniz diyorum ve videoya devam ediyorum. Hadi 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 ya, hızlı. Ender Pearl mi atayım illa? Şaka şaka. on K. <laughs> İşte burada da dört claim bir dört claim'i beş claim'ine şey var. Burayı da devam ettiriyoruz. Ee, bu şifremiz arkadaşlar ekip olsun. Ekip olsun. Aynen ekip olsun. Oha. Burada daha önce görmedim. Nerede? Ee, <clears throat> ya şurada yapayım, dur atlayayım. Hop. Gördünüz. Bir videomuzdan sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu video otuz like gelirse, bir milyon otuz çok oldu. on beş like gelirse ee, öbürkünde öbürkünde de klan şeylerini trolleriz. Yani klanımızdaki P V P ekibimizdeki insanları trolleriz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.